Siz hala ayrıldık yalanını oynayın bakalım. Oyunu görmediniz daha.
Teyzeciğim bak sen yoruldun. Hadi biz eve gidelim. Hı?
Gidelim kızım, gidelim.
Hadi.
Hoş geldiniz. Kolay gelsin.
Ay. Ay.
Teyze.
İyi misiniz?
Yenge.
Oo.
Teyze.
Ne oldu, iyi misin? Dur, dur gel.
Ay.
Gel, gel, gel. gel.
Ay, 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 ay.
Otur bir. Nefes al.
Aman başım döndü çok. Oy.
Yengeciğim ne oldu?
Ah, ah bu hastalık.
İyi misin şimdi yenge?
Ah, ah, ah. Ay bu hastalık başladığında da böyle olmuştu. İlk önce başım döndü. Sonra bir ağrı. Doktor kansersin demişti.
Te- teyze tamam hadi biz hastaneye gidiyoruz hemen. Çabuk.
Evet hadi hemen. Hadi kalk.
Ay, yok yok.
Gel.
Ben hastanede, doktorda, tedavide falan istemiyorum. Yok. Eve götürün beni eve. Evde dinleneyim ben.
Tamam yengeciğim hadi gel.
Tamam teyze hadi.
Gel, gel gir koluma.
Ah.
Gel.
Ah. Ah. Ay. Ay.